Herkese merhabalar sevgili hanımlar. Ailenizin kuaförü Orhan Koçyiğit'in kanalına hoş geldiniz. Şimdi bir saç yapacağız. Yani burada şeyi de repliği de unutmuyoruz. <laughs> Bir saç yapacağız. Bu saç daha önce açılmış ve bu saçı yedi tonlarında kumral rengi tonlarında yapacağız. Ve bakalım sonuç ne çıkacak. Ee, saçta birazcık da yıpranmalar olmuş ama e, boyayacağımız için sıkıntı değil. Zaten on volüm kullanacağız. Açılmış bir saç. E, o yüzden sıkıntı olmayacak. Biz bu saçı daha önce de boyamıştık ama o zaman biraz koyu olmuştu. Dorelikler vardı saçta. Şimdi o kadar koyu yapmayacağız. Bu sefer biraz daha açık yedi tonlarında kumral tonu elde etmeye çalışacağız. Bakalım sonuç ne çıkacak, hep birlikte görmüş olacağız. yedi sıfır sıkacağız. yedi sıfırı neden sıkıyoruz? Hemen markayı da söyleyeyim. üç Deluxe. Hani markayı söylemiyorsun, numaraları duymuyoruz falan diyorsunuz ya. Söylüyorum. yedi sıfırı rengi derinlik vermesi ve rengi biraz daha sabitlemesi açısından sıkıyoruz. Bir yirmi gram yedi sıfır sıktık. otuz gram yedi bir sıkacağız. Evet, o da tamam. on beş gram altı on iki sıkacağız. Her şeye rağmen yeşermemesi için bir beş gram da pink. Yani pembe rengi sıkıyoruz. Hepsi de üç Deluxe'un boyası. Yani söyleyelim. Üstüne basa basa, altını çize çize söyleyelim. Ve on volüm oksidan kullanıyoruz. bire bir buçuk oranında hazırlayacağız. Yani yetmiş iki. Toplamda yüz yetmiş gram olacak. Tamamdır. Ve sürüyoruz saça. Evet, boyamızı yaptık. Renklendirmeyi çıkardık. Maalesef e, saçı ıslandığı zaman daha iyi farkına vardık. Saçta biraz yıpranmalar olmuş. Açıldığı için renk. Ama bu şey rengi gayet, gördüğünüz gibi gayet doğal çıktı. Şöyle göstereyim. Saç biraz bayağı bir hasar almış. Bir keratin bakımına ihtiyacı var bu saçın. Dediğim gibi ilk başta anlayamadık ama ıslandıktan sonra, boyandıktan sonra saçın hasarını daha iyi anladık. Size tavsiyem, saçları açtırmadan önce mutlaka bir test yaptırın. Eğer saçta açılmalar varsa, daha önce açılmışsa saç, mutlaka ona bir test yaptırın. Evet, bu renklendirmeyi de böylelikle bitirmiş olduk.